Dün izin alındı. Pankartlar dolayısıyla isimlerini de yazdık. Ne yazacağımızı, ne edeceğimizi. İzin verildi. Bugün ise keyfi bir uygulama sanırım.
Her şey için izin alınmıştı. Hatta üniversite yönetimi yapılacak etkinlik için destek sözü bile vermişti. Çünkü Uykusu Kaçanlar Kulübü Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin Ordu Üniversitesi için ayırdığı 75 milyon liralık bütçeyi yetersiz görüyordu. İlk kez öğrencilerle üniversite yönetimi bu konuda görüş birliği içindeydi. Bunun için kulüp içinde mizah da barındıran bir etkinlik düzenlemeye karar verdi. Gerekli izinler alındı, pankartlar bile sıkı denetime alındı. Ancak üniversite yönetimi tutumunu değiştirerek etkinliğe izin vermeyeceğini güvenlik aracılığıyla hissettirdi. Önce basına saldırdılar.
Tamam geç. Arkadaşım şunu kapatır mısın? Bir arabaya kapat şunu. Kapatır mısın? Kapat şunu be. Kapat. Kapat arkadaşım.
Üniversitenin dışında çekim yapan basın mensuplarına güvenlik görevlileri saldırdı. Bu saldırının ardından basın çalışanları üniversite kampüsüne alınmadı. Basın objektifinden gizlenen etkinlikte neler olduğunu etkinliği düzenleyen öğrencilerin kayıtlarından izleyeceğiz. Önce güvenlik öğrencilerin pankartlarını topladı.
Uykusu kaçanlar diye isim mi olur lan diye bir şey yazdık. Kendi mizahımızı yapmak amacıyla. Bu da tavuğu gösteren butu, paraya gösteren kutu. Evet. Bir tane kutu hazırladık arkadaşlar. İçinde bir kitap var. İlahi Komedya, Dante'nin. Makarna var. Makarna. Öğrencinin ana yemeğidir. Bu da kutu kutu pensedeki pense. Nedense böyle bir şey yaptık. Bu da tabi önder figürümüz İzzet Altınmeşe'nin fotoğrafı. Böyle bir keyifli uygulama bugün karşılaştık.
Kulübün simgesi olan Türk Halk Müziği sanatçısı İzzet Altınmeşe'nin resmini bile içeri almayan güvenlik görevlileri öğrenciler üzerinde baskı oluşturdu.
Burada bu etkinliği yapmak arasındaki insanlar buraya toplamasında bir şeyimiz olması lazım. Buyurun. Hocam bu da kesin yok hocam. Kesin yok. Burada lütfen izin verin. İzzet Altınmeşe'yle nasıl bir... Hocam lütfen buna izin verin. Biz de sizi anlıyoruz.
İşin daha da komik tarafı İzzet Altınmeşe türküleri için uzun pazarlıklar yapıldı. Güvenlik şefi yöneticilere hangi türkülerin söyleneceğini bildirerek onay aldı.
Yapmayalım. Sadece müzik olsun hocam.
Aynen. Sadece müzik olsun o kadar da amirim.
Ya arkadaşlar bir kolon var, bir müzik dinleyeceğiz. Bunu da almıyorlar. Biz ne yapalım ya?
Yani biz sizinle işbirliği içerisinde olmaya çalışıyoruz ama siz zorluyorsunuz yani.
Biz öğrenci mi? Hocam.
Hangi müzik var arkadaşlar? Hangi türkü var?
Hocam dügümeli dügümeli ya. İzzet Altınmeşe'nin şarkısı ya.
Sadece o türkü mü var?
Evet hocam.
Düğmeli düğmeli.
Evet hocam bu da mı yani? Nasıl? O da mı yasak? İzzet Altınmeşe'nin Dügümeli şarkısının içeride çalınıp çalınmamasına karar veriliyor şu anda.
Elinden pankartları alınarak ürkütülen İzzet Altınmeşe türküsünün söylenmesine izin verilen öğrenciler nihayet kampüs içine girebildiler. İşte Ordu Üniversitesi yöneticilerini çileden çıkaran etkinliğin masumiyeti. Halay çekip oynayan gençler üniversitede bilimsel eğitim yapmak için 75 milyon liralık kaynağın yetersiz olduğunu böyle anlattılar.
Yaylaları, oy dügümelli dügümelli, boş kalmış tarlaları, oy dügümelli dügümelli.
Geliyor. Uykusu kaçanlar geliyor.
Dügümelli dügümelli, Ardahan'ın düzüne, oy dügümelli dügümelli, düştüm yarın sözüne, oy dügümelli dügümelli, yar dügümelli dügümelli, gece uykumdan etti, oy dügümelli dügümelli.
Bense, ben arkadaşım üniversite, arkasını dönse. Kutu kutu pense, vergileri gelse, arkadaşım üniversite, arkasını dönse.